Hepinize konnichiwa, nasılsınız, iyi misiniz? Hepiniz hoş geldiniz. C S ikinin bugün sizlerle birlikte bakış videosundayız arkadaşlar. Daha sonrasında farkları falan çekeceğim. Yani C S iki ile alakalı gelebilecek bütün videoları biz D L C konusunda getireceğiz. Biraz geç çekmemin en büyük nedenlerinden birisi hesabımın olmayışı. Buradan Batur'a teşekkür ediyorum. Mirza teşekkür ediyorum. Hesabını benimle paylaştı. Hatta o bana yazdı abi bende hesap var diye. Teşekkür ediyorum dost. Sağ olsun, var olsun. Dilerseniz zaman kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like bekliyorum. Evet, C S ikiyi nasıl etkin edebiliriz? Bunu bir konuşalım. Counter Strike'ın üzerine arkadaşlar sağ tıklıyorsunuz. Eğer sizde C S ikiye katılmışsa hesabınız, şans eseri katılınıyor bu arada. Yani tamamen random dağıtıyorlar rastgele şekilde. Counter Strike iki sınırlı test yazıyor. D L C'de şunu aktif etmeniz kafidir arkadaşlar. Aktif ediyorsunuz, bitiyor. Ondan sonra zaten belli bir indirme yaptıktan sonra oyuna bağlanabiliyorsunuz. Bir tek galiba hiçbir şey yazmadım. Hiçbir config ayarı falan hiç bilmiyorum. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Araştıracağım bugün, ona göre zaten sizlere söyleyeceğim. Çıkışında configlerimizi yapabileceğiz mi yapamayacağız mı diye. Onlara bakacağız arkadaşlar. Tek ben hepsini sizlere çek. Sadece şurada dikkat etmemiz gereken başlatma seçenek olarak O B S görsün diye üçüncü partiye izin verdim. Çünkü üçüncü partiye hala izin vermiyor maalesef arkadaşlar. Oyna dedikten sonra arkadaşlar Counter Strike iki Limit Test, sınırlı test seçiyoruz ve başlıyoruz. Hadi bakalım neler olacak. Ben de sizinle birlikte ilk kez deneyeceğim bu arada. Bir kere girdim sadece. Onda da zaten ekranı görmedi. Kapat. Şimdi ilk, hemen videosunu çekeyim dedim. Bakalım bir ilk izlemimiz nasıl olacak diye görmek istiyorum açıkçası sizinle birlikte. Evet, bir Valve ekranı bizi karşıladı. Bu Valve ekranı alışılmışın dışında değil mi? Normal bir Valve değil. Counter Strike iki diye geldi. Bu kadar. Ses. Ha, ses var ama tabi oyunun sesini kısmışız herhalde değil mi? Öyle bir şey mi yok? Ses diyelim. Oyun sesine bakalım. Geliyor gayet tamam, oyunun sesinde bir olayımız. Buralara hepsine bir bakacağız. İlk beni karşılayan şey şu arkadaşlar. Garip e, şey var. Arka plan güzel olmuş. Garip daha sade bir arka plan var. Yukarısı renkleri, yani U I dediğimiz o arayüz gerçekten güzel arkadaşlar. Birbirine uyumlu olmuş. Onu belirtmek fayda duymak istiyorum bu arada. Sağ tarafta arkadaşlar menüsü var. Ona, onu şöyle bir göstereyim ben size ya. Ne dersiniz? Sağ taraftaki arkadaşlar menüsü bu şekilde düzenlenmiş. Burada arayabiliyoruz arkadaşlar. Anlıyorum. Son oynanan takım arkadaşları var. Bunu da anlıyorum. Okey. Ana ekranda ne yapacağız? Ne, neye dikkat etmemiz gerekiyor? Aslında ona bakalım. Envanter kısmımız burada. Burada zaten gene sanırım çok bir değişiklik olmamış. Steam pazarını getirmişler. Müzik kitleri falan hepsi burada. Gene görebiliyoruz. Envanter kısmında çok bir olay yok yani. Şimdi teçhizat kısmı arkadaşlar önemli olan. Hani girip M dört ile şeyin yerini değiştirebiliyorduk ya. M dört A bir S'in. Buradan değişebiliyoruz arkadaşlar artık. Bir de galiba artık boyalarımızı, silah skinlerimizi de buradan değişebiliyoruz. Badge'imizi koyabiliyoruz değil mi? Bu ne? Evet, burası badge kısmı arkadaşlar. İstediğimiz bir badge'i atayabiliyoruz bu şekilde sürükleyerek. Böyle güzel bir şey olmuş. Source iki'nin böyle deli gibi bir esintisini görüyoruz açıkçası. Grafiti kısmımız var. Bunları atayabiliyoruz. Okey.
T kısmı da bu şekilde. Çok böyle farklı bir olayı yok. Oyna kısmına baktık. Se- seçkinimiz var. Prime'ımız var. Okey. Açık parti kısmımız var. Buradan sadece ne oynayacağımızı. Ya burası bana biraz şey geldi ya. Yavan geldi yani. Baksana. Yani keşke burayı daha böyle seçilebilir bir alan yapsaydınız. Güzel olurdu. Alıştırma kısmı var. Ha, alıştırma kısmına bak. El bombası kamerası gelmiş. Sınırsız mermi, sonsuz ısınma. Bunları seçebiliyor olmak güzel. Çünkü niye? Biz kendi konfiğimiz üzerinden yapıyorduk eskiden. Hatırlayın. Hatta ben antrenman konfiği paylaşmıştım sizinle. Hatırlayın. Bak bunlar güzel olmuş şu an. Bunu mesela takdir ettim. Daha öncesinde var mıydı? Bu arada onu da bilmiyorum ha. Mesela rekabetçi olarak Overpass açılsın bakalım. Belki config kısmından ayarlarız. Ee, o yükleme ekranı değişmiş. Yükleme ekranı sağ tarafa gitmiş. Ee, haritayı tanıtıyor. Bana diyor ki arkadaşlar T mi seçiyorsun, A T mi seçiyorsun? T ve A T'nin duruşları değişmiş. T seçelim. Şimdi ilk girdiğimde arayüzde de farklı bir olay var arkadaşlar. Bir kere şunu bir e, öğrenmek istiyorum müsaadenizle. Görüntü ayarlarım ne durumda? Ayarlara hiç bakmadım. Ayarları çünkü sizinle birlikte daha sonra başka bir videoda değineceğim ama görüntü ayarlarını bir halledelim. Parlaklığı fulllemek istiyorum. Geniş ekran, tam ekran, yüz kırk üç hertz. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Gelişmiş görüntü kısmında. Aa, aa, lan. Uuu. Ama çok güzel bir şeymiş lan bu. Ayar kısmını çok güzel yapmışlar. Şu an ayar kısmını bayıldım desem yeridir yani. Yani bizim işimiz biraz da bu işin mutfağı ya. O yüzden <laughs> hoşuma gitti ya. <laughs> Büyüteci istediğimiz kadar da büyütebiliyoruz. Hmm. Lan dur bakayım şu <laughs> İyi. Oyuncu kontrastını devre dışı bırakırsak ne olur? Bir şey olmuyor. O direkt kendini yeniden başlatıyor. Dikey eşitlemeyi devre dışı bırakıyoruz. Mevcut görüntü ayarlarını hepsini çok yüksek yapıyorum. sekiz x M S A'ya aldım arkadaşlar. Çok yüksek. Sadece grafiklerin nasıl gözüktüğü hakkında bir fikir sahibi olun istiyorum yükseklerde. Çevre eğilimi kaliteli. Ha bu şey aynı Nvidia'nın D L S S mantığı gibi böyle bilgisayarınıza göre bunu düşürüp ya da arttırıyor F P S'inizin düşme oranına veya da artma oranına göre. Resolution'ı aslında piksellerin arasını açıyor. Orayı yapay zeka piksellerle dolduruyor. Bu mantıkta bir ayar diyebiliriz. Nvidia Reflex düşük gecikme demiş. Bunu da etkinleştirildi ve yükseltildi yaparsak arkadaşlar sanırım daha iyi olur. Şu anda ne yapıyoruz biliyor musun? Şu anda otuz dört F P S'im var. Neden? <laughs> Bu kadar mı ya? Bu kadar mı kötü lan? Yani tabii bir de kayıttayım, öyle de bir durum var. Şu anda arkadaşlar yetmiş F P S ile oynuyorum. Full artı full iki K'da. Oo, Glown sesi değişmiş. Ya da sesler tamamen değişmiş. Evet, burada Chatwell aynı eski Chatwell gibi. Ekipman almalıyız diyelim. Ya da paramızı biriktirmeyi diyelim. Şimdi ilk gördüğümüz bizim en büyük olaylardan birisi arkadaşlar satın alma menüsüyle alakalı. Satın alma menüsüne girdiğimizde bakın çarklı sistemi değişmişler. Ne getirmişler? Aynı şu Valorant'taki alma sistemini getirmişler. Bu güzel bu arada. Yani tabii ben burada numpad'leri kullanıyorum ama genelde ne yapıyorum? bir iki üç bir iki üç falan yapıp alıyorum.
Ama yine de bu şekilde alma sistemi de çok hoşuma gitmedi değil arkadaşlar. Peki biz bunu iade edebiliyor muyuz? İade edebiliyoruz. Bak bu güzel. Bu güzel. Yanlışlıkla diffuse kit aldım, onu aldım, bunu aldım gibi mevzuların olmaması gerekiyor. En büyük olaylardan birisi arkadaşlar, silahların görünüşleri değişmiş. Arayüz zaten kendi başına değişmiş. Arayüz ortaya gelmiş. Mermi falan ortaya gelmiş. Bir kere görüntü çok farklı. Onu belirtmekte fayda var. Deagle ses duyalım. Deagle'da bir değişiklik yok Allah'tan. Keleş. Keleş değişmiş. Keleş sanki eski sesi vardı, hatırlıyor musun? Ona benzemiş biraz. Ya da bir Galil sesi var Keleş'te. Şu solda çıkmasının en büyük nedeni Source iki ile böyle şeyler yapılabiliyor. Biz şimdi atacağımız yeri görebiliyoruz. Normalde göremeyiz. Fakat antrenman modunda olduğum için görebiliyoruz arkadaşlar. Nereye düşeceğini de görebiliyoruz bu arada. Onun hesaplanması güzel olmuş. Diye mesela şu, bak mesela bıraktım. Şimdi önce bir smoke'a bakalım. Smoke'tan çok bahsediyorlar. Smoke da değişmiş. Artık smoke'lara falan hareket de yapabiliyoruz. Smoke'a F'ye bastım bak. Bombaya F'ye bastım. Bombaya bakıyor. Molotov. F'ye bastım. Çeviriyor elinde. Bayağı iyi. Sisi baktık. Flash'a ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Tamam. Yani peki bıçak animasyonunda bir değişiklik var mı? Yok. Zeus'ta da. Yani animasyonlarda çok bir değişiklik yok. Yanıcı da bir değişmiş ha. Ay. <laughs> O değil de şu an şok içerisindeyim. Gerçekten süper gözüküyor. Bir de yanıcının bıraktığı şu ize bakar mısın? Tabii kayboluyor daha sonra ama güzel, kötü değil. Sisler artık çevreye göre şekillenebiliyor. Nasıl? Artık mermilere göre görülebiliyor arkadaşlar arka taraf. Ya da el bombası atarsak. Bak şimdi. Bak gitti. Sis belli bir kısmı git, tekrar geldi. Yani bu nasıl bir oynayış sunacak? Burada bir smoke atıldık. Tamam mı? Gelmeden vuracağız. Adamlar önümüze doğru smoke attı. Göremiyoruz. Ne yapacağız? Önlerine doğru bomba atıyoruz. Sisin belli bir kısmı açılıyor. Vuruyoruz. Bu güzel bir oynayış stili açıkçası. Güzel olmuş. Abi su efektlerine bakar mısın? Ama çok kasıyor. Tabi biraz geliştirme aşamasında. Bir de ben videodayım. Ee, o olabilir. Su efektleri falan çok canlı yani. Çok iyi. Otomatik olarak arkadaşlar boşlukları dolduracak sis. Ya nasıl? Bak şimdi. Nereyi dolduruyor? Şimdi eskiden ne yapıyordu? Şunun üstüne çıkabiliyordu. Yani böyle, ama artık bak nereye kadar geliyor. Eskiden böyle olmuyordu. Yani tünelin içine kadar gelmiyordu arkadaşlar. Nereye attıysanız orada kalıyordu yani. Şimdi artık ne yapılabiliyor? O boşlukların hepsini o sisle doldurabiliyor. Işıklara güzel tepkileri var arkadaşlar, smoke'ların falan.
Artık hani ışığa göre bakın her tarafında nereye ışık vuruyorsa oraya göre bakın farklı farklı renkler alabiliyor smoke diyelim. Evet, artık tick rate diye bir önem kalmadı. Çünkü subtick diye bir şey geldi arkadaşlar. Herkes için aynı bir tick rate diyebiliriz arkadaşlar. Ve bu da ne yapıyor? Karşı tarafın mesela hani şu oluyor ya sürekli. Eskiden Dust'ta sıkıyorduk abi ben vurdum ama ya falan gibi şeyleri kaldıracak. Artık tick rate'in önemi çok bir kalmadı. Subtick yani alt frekanslarla alakalı her şeyi çözmüşler. Süper şekilde devam ediyor. Şuraya kadar iyiyiz. Ama keşke şurada bir not dipnot geçeyim. Lan keşke bir tane Türkiye server'ı getirseniz ya. Ulan her şeyi getirdiniz, Türkiye server'ı getirmediniz. En önemli değişikliklerden biri ise arkadaşlar görüyorsunuz haritaların değişmesi. Haritalar Source iki motoruna geçtikten sonra tamamen bir değişiklik var haritalarda. Hem yeni grafik motoruyla uyumlu hem de farklı güzel bir e, görünüm. Evet, bir kere konsola girdiğimde <laughs> farklı bir şey görüyorum arkadaşlar. Tamamen Source ikinin kendi konsoluna aynısı neredeyse zaten. Ne yapabiliriz? Haritayı değiştirelim. Change level D Dust iki arkadaşlar. Yani bir Dust ikiye bakın. Bu böyle ayrıntılı bir arada, bu arada inceleme değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu arada konsola renkli yazı gelmiş. Bu güzel. Süper at. Biraz önce terör oynamıştık. Tamamen grafik güncellemeleri sana. Şuralar masmavi olmuş ya. Yok Dust ikinin tamamen grafik kaplamaları değişmiş arkadaşlar. Hani çok bir şey oynamamışlar. Haberiniz olsun. Bu. Şimdi bu arada güncellemelere bakarak gidiyorum arkadaşlar. Unutacağım bir şey olmasın diye. Ayrıca e, C S iki Workshop diye de bir şey geldi. Artık bundan sonra sizler de kendi haritalarınızı yapabileceksiniz. Ya da kendi e, silahlarınızı, boyalarınızı yapabileceğinizi düşünüyorum. Onu belirtmekte de fayda var. Arkadaşlar en büyük değişikliklerden biri M dördü istediğiniz herhangi bir slota koyuyor olabilirsiniz. Misal veriyorum, A U G hiç oynamıyorsunuzdur. Hani M dört A dördü de buraya etkin edebiliyorsunuz. Onu da belirtelim arkadaşlar. Bakın. Ayrıca skinlerde bir değişiklik var. Daha güzel gözüküyormuş. Seslerle alakalı değişiklikler yapmışlar arkadaşlar. Seslerin nereden geldiğiyle alakalı iyi duyuluyor. Gel gelelim. Ee, ben buna bir F P S <laughs> videosu çekmem gerekecek. Bir de D L S S falan kapalı. İsterseniz siz D L S S'i açarak daha rahat oynayabilirsiniz. Bir de arayüzdeki geliştirmeler var arkadaşlar. İşte rank atlayınca artıyor falan. Evet, genel itibariyle ne düşündüğümü soracak olursanız arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle C S iki bir devrim şeklinde olmuş. Ben zaten Ağustos gibi beklediğimi söylemiştim geçen. Bununla alakalı videolar yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Özellikle farklar yapacağız. Arayüz farkları ve farklı videolar. F P S yükseltme. Bunun haricinde arkadaşlar spreyler, bunlarla alakalı konuşan olduğunu düşünmüyorum çok. Spreylere falan bir bakacağız. Tamamen C S ikiye kesinlikle ve kesinlikle çok hazır olacağız. Aziz Allah, ezan okundu. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Umarım izlediğiniz video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla lütfen arkadaşlar ve lütfen daha fazla C S iki videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.